Herkese tekrardan selamlar. Minecraft Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Bir değişiklik olsun dedim. Videoya Nether'da giriş yapayım dedim. Hem burada giriş yapmışken de size geçen bölümde yaptığımız farmı göstermiş olurum. Yani çok uzun süredir AFK değilim ama bir saatlik bir deneme sürecini bıraktığımda yaklaşık olarak bir stack kadar blok çıkardı. Aklınızda bulunsun. Farmın verimi de o şekilde. Yaklaşık saatlik bir stack blok falan veriyor o civarlar. Bu bölümde ne yapacağımıza gelirsek, bu bölümde yakıt problemini çözmek için ben kelp farmı yapmayı düşünüyorum. Dediğim gibi son zamanlarda yakıt problemi çektiğimiz için kelp farmı yapmayı düşünüyorum. Ve bu kelp farmı normal bildiğimiz kelp farmlarından değil, tam otomatik her bir şey kesildiğinde, her bir kelp alındığında yerine yenisini, yani yerisini büyütüp üstüne bir de aldığımız kelp'i pişiren bir sistem olacak. Şimdi videonun başından belirteyim. Farmı birazcık doğaçlama yapacağım. O yüzden yanıldığım yerlerde kusura bakmayın lütfen. Şimdi yakıt farmımızı ben hani fırınlarla ilgili olsun diye hemen şuraya bir yer açtım. Buranın içinde çok fazla büyük bir farm değil zaten. Aşağıya da zaten şeyini bırakırım. Mucidini bırakırım. Farm orta seviye bir farm. Yani giriş seviyesinde başlangıçta yapabileceğiniz bir farm değil. Çünkü çok fazla bizden kemik tozu istiyor ve bu kemik tozlarını da biz manuel olarak elimizle dolduruyoruz. Farm kendi kendini beslemiyor doğal olarak. Biraz redstone lazım olacak ve odun modun vesaire. Şimdi başlangıçta şöyle bir şey yapacağız. Şimdilik depolama sistemimizi buraya koyalım. Bunun üstüne, hopper üstüne de bizim fırınımızı koyduk. Fırınımızın üstüne de bir tane eşya hunimizi koyduk. Mantığımız şu şekilde ilerleyecek. Yan tarafta büyüyen kelp kırıldıktan sonra yukarıdan buranın içine düşecek. Buranın içine düştükten sonra bunun piştiğini algılayan sistemimiz hemen bir kemik daha büyütecek. Yani kemik diyorum, pardon. Hemen bir yosun daha büyütecek. Sistem böyle çalışacak. Şimdi kelpin dikili olacağı bloğu bu olarak seçiyorum. Bunu hemen şöyle bir çimentoya çevirelim. Buraya bakan bir adet dispenserımız olacak. Evet, şimdi kelplerin dikileceği yerlerle fırınımızı ayarladım. Hatta şurayı da şu şekilde koyarsak daha güzel gözükebilir. Şimdi burayı da kapatıyorum ve şu şekilde göstereyim size. Şu an burayı geçici olarak kapatıyorum. Daha sonra sistemler için tekrardan açacağım bu arada. Burada kelplerin dikileceği yerleri ayarladıktan sonra hemen şuraya, nasıl söyleyebilirim bunu? Yani tam olarak şu köşeye bir tane su bırakıyorsunuz. Bu su zaten kelpler dikildikçe şu şekilde zamanla sınırsız normal dümdüz bildiğimiz suya dönüşmeye başlayacaklar. Hatta şu şekilde ilkel yöntemlerle birazcık kemik tozu da basalım çiçeğimize. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi sınırsız suya da dönüştü. Şimdi redstone sistemlerini işaretlemek için birazcık sarı yün alıp geldim. Şimdi kelp bloğumuzu kırması için şuradaki bloğun arkasına bir tane yapışkan piston yerleştiriyoruz. Daha sonra bizim pistonumuzu tetiklemesi için bizim eşya hunimizden bir tane çıktı alıyoruz. İçinde eşya varsa, daha doğrusu içinden eşya geçiyorsa Bu bize sinyal yollayacak. Tamamdır. Sistemi düzeltip geldim. Aynı sistem, bildiğimiz aynı sistem. Sistemi bitirdim. Buradan çıkışı aldıktan sonra şu şekilde bir tane redstone'un önüne full açılmış repeater, iki redstone, full açılmış repeater, tekrardan bir redstone, iki tane full açılmış repeater. Ama benim atladığım bir konu varmış. O da yani havadaki iki bloğu izleyen iki tane observer konulacak. Ardından ortaya yine şeyler, ortaya redstone'lar. Ben burayı deneysel olarak yapmıştım. Burayı tekrar kırabilirim. Buraya bildiğimiz blok. Bunun öncesine de bir tane hiç açılmamış repeater koyuyoruz. Ardından buraya bir redstone komparatör. Buranın önüne full açılmış, buranın da önüne full açılmış şekilde iki tane redstone komparatör koyuyoruz. Bu sayede ne olmuş oluyor? Bizim buradan aktive ettiğimiz kelp bloğu sistemimiz her seferinde kemik tozu basmış oluyor. Aynen bu şekilde. Hatta bunun içine birazcık doldurabiliriz. İçeriye birazcık yakıt olarak şöyle yarım blok atarsak da sistemimizin çalıştığını görürüz. Şuraları da ben bir merdivenle değiştirmek istiyorum. Cam gerçekten kötü durdu çünkü. Buraya bir, yukarıya bir. Bence bu şekilde çok daha iyi. Hem orijinalinden de sapmamış oluruz bu sayede. Şimdi şöyle bir deneme yapalım. Fırının üstüne bir tane şalter bıraktığınız zaman zaten sistem kilitlenmiş oluyor. Hemen açtım. Kelpimiz büyüdü. Yeni kelp pişti. Yeniden tekrar bir kelp büyütüldü ve kırıldı. Sistem aynı bu şekilde çalışacak. Gayet temiz çalışıyor şu an. Hiç duraksama da yok. Gayet güzel. Tek yapmam gereken buranın çıkışını şu anda alıp şuraya bir yere bağlamak. Açıkçası çok da önemli değil şu an için. Şurada bekleyebilir. Ya da orada beklemesin. Onu biz şöyle kenara doğru en azından şu ayağımızın dibine getirelim. Bence bu şekilde gayet güzel oldu. Şimdi yapmamız gereken çok az bir iş kaldı. Birazcık sandık alacağım elime. Tek yapmam gereken buranın doldurma sistemini ayarlamak. Farm gerçekten çok basit gördüğünüz üzere. Böyle sizi zorlayacak edecek bir tarafı yok. Bir başkasının farmını yaptığım zaman elimden geldiğince orijinale sadık kalmaya çalışıyorum. Çünkü o işi yapan kişinin bir bildiği her zaman oluyor genellikle. Yani eğer sandık düzenini o şekilde yapmışsa ya sığmadığı için ya da başka bir şekilde, başka bir şeyden ötürü genellikle o şekilde yapılıyor. Yani anlatabildiğimi bilmiyorum ama eğer bir farmı kendim tasarlamadıysam genel olarak orijinale sadık kalarak ilerliyorum. Bir de bazen çok konuştuğumu fark ettim ya. Şimdi şu şekilde birazcık uzattım. Buraya 4 tane çiftli sandık yeter. Hatta şey de yapabilirim aslında. Şu şekilde buraya bir sıra daha çekip, hani belki çok lazım olursa diye şu şekilde çiftli bir sandık sistemi de yapabilirim. Üst kata bir tane daha. Evet, hatta böyle çok daha güzel durdu. Bu kısmın çirkin gözükmesini engellemek için de şu şekilde buraya tahta koyacağım. Merdivenlerin arasından böyle kötü bir görüntü oluşmamış olacak. Kemik tozu kısmını şöyle üstünkörü bir şekilde bitirdim. Sırada bizim yakıt koyma sistemimiz var.
Evet, depolama kısmını da bitirdim. Şimdi bir deneyelim bakalım. Buraya yakıt bıraktım. Buraya da kemik tozlarını bırakalım. Sistemde az önce minik bir hata oluşmuştu. Onu da hemen çözdüm. Sebebini de açıklayayım size. Arkada bizim okuduğumuz hopper'ın, yani içinden eşya geçip geçmediğine baktığımız huni'nin direkt olarak bir huniye bağlanması durumunda içindeki eşyayı okuyamıyoruz. Onun için önce şu şekilde bir bırakıcıya, oradan da sandığa bağladım. İlerleyen bölümlerde zaten ben bunu değiştireceğim. Hani yapacaksanız da aklınızda bulunsun, bu şekilde yapın. Öbür türlü birazcık problem yaşayabilirsiniz. Kemik tozlarımız bu şekilde. Daha şu an yakıt doldurmadım ama yakıt da dolduracağım. Hatta gidip birazcık kömür alabilirim. Şöyle 16 tane kömür bloğu aldım. Zaten belli bir süre sonra kelpten kelp üretmeye başlayacağımız için hani bu giden kömür blokları öyle çok da önemli değil. Sistemi kapatmak için de yapmanız gereken şey çok basit. Buraya bir tane şalter bırakıp içine kelp olmasına dikkat edin. Kapattığınız zaman sistem çalışmayı durduruyor. Tekrar açtığınız zamansa tekrardan çalışıyor. Aynen böyle. Benim kemik şeyim problemim yok. Ama eğer kemik çok lazım olursa, yanılmıyorsam pişmemiş kelpler şeye dönüştürebiliyorlar. Hani komposter var ya, komposterda birazcık kelp dönüştürebilirsiniz, haberiniz olsun. Bir de şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu kelpin belli bir yaşı var. Yani bayağı uzun sürüyor. Tam hatırlamıyorum ama bayağı bir yaşı var. O yaş geçtikten sonra daha büyümeyi bırakıyor. Ona dikkat edin. Kırıp tekrar koymanız gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Eğer kelpiniz büyümüyorsa kırıp tekrar koyun. Ben bunu birazcık kendi haline bırakayım. Sonraki bölüme zaten bu build'ini de bitiririm. Bir tane enderman'imiz var. Hemen şunu da keselim. Aşağılık blok hırsızı. Gel bakayım sen buraya. Seni de keselim. Hazır elimizdeymişken. Değil mi? Adama bak ya. Bloklarımı çalıyor. Tamam ya. İşimiz bitti. Artık sınırsız yakıtımız var. Ve bu gerçekten güzel oldu. Çünkü büyük miktarlarda şeyler, kumdur, ne bileyim, yemek vesaire pişirirken gerçekten lazım oluyordu. Hem sizin de işinize yarayacağına eminim. Çünkü kelp bloğu dediğimiz şey tek başına 20 eşya pişiriyor. Bayağı bildiğiniz böyle bir tanecik kelp bloğuyla 20 tane eşya pişirebiliyorsunuz. Zaten bu farmı yaptıktan sonra az önce gördüğünüz kelpten kelp üretiyorsunuz. Belli bir süre sonra da zaten dolup taşıyor. Öyle yani, farm güzel. Açıklamaya yapımcısını koyuyorum. Ona da mutlaka bakın. Gerçekten de uğraşılmış, emek verilmiş bir farm. Ayrıca sizinle ilgili konuşmak istediğim bir şey var. Çoğu YouTuber'dan duyduğunuz üzere zaten biz bunları görebiliyoruz. Biz yani görebildiğimiz şeyler ne? İzleyenlerin yüzde kaçı abone? Güncel olarak söylüyorum. Beni izleyenlerin %98,2'si abone değil. Bugüne kadar hiçbir şekilde bana abone olun, şöyle yapın, böyle yapın demedim. Ama sizden bir ricam var. Eğer videolarımı izliyorsanız, seviyorsanız, kanalı beğeniyorsanız abone olun. Bir kanalın YouTube'da gelişmesini istiyorsanız yapabileceğiniz en büyük destek abone olmak veya onun haricinde yorum vesaire. Şu ana kadar kanalımda 75.000 görüntülenme var ve Bunun yalnızca 400'ü falan abone olarak geçiyor. Yani şu demek oluyor bu. Bunu orana vurduğumuz zaman 75.000'de 400, bu oranı daha da küçültüp yüzdeliğe dökersek kanalı izleyenlerin yalnızca %0,6'sı, yani gelen görüntülenmelerden yalnızca %0,6'sının abone olduğu ortaya çıkıyor. Dediğim gibi eğer kanalı izliyorsanız, seviyorsanız abone olmanızı rica ediyorum sizden. Zor değil. Bildirimleri de açarsanız gerçekten mutlu olurum. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.